Ay Işığının Krallığı. Bir zamanlar gökyüzünde parlayan en güzel yıldızların koruyucusu olan Ay Işığı Krallığı varmış. Bu krallık insanların ve hayvanların huzur içinde yaşadığı, her gecenin ay ışığıyla aydınlandığı bir yermiş. Krallığın hükümdarı Ay Işığı Kraliçesi Luna hem güzel hem de çok bilgeymiş. Ay onun korunması altındaymış ve gökyüzü her gece kraliçenin büyülü ışığıyla dolarmış. Krallıkta yaşayan bir çocuk varmış. Adı Elara. Elara krallığın en neşeli ve cesur kızıymış. Bir gün Ay Işığı Kraliçesi Luna Elara'ya bir görev vermiş. Ay ışığının kaybolduğu karanlık bir dünyaya gitmelisin. Işık orada hapsolmuş. Sadece senin cesaretin bu karanlık dünyayı aydınlatabilir. Elara cesaretini toplamış ve kraliçenin ona verdiği büyülü bir asayla bu karanlık dünyaya doğru yola çıkmış. Yolda bir ormanın derinliklerine adım atmış ve burada kendisine rehberlik etmek için bir kuzu ortaya çıkmış. Kuzu Elara'ya şöyle demiş: "Beni takip et, çünkü senin içindeki ışık karanlıkla savaşacak güce sahip." Ormanda ilerlerken Elara karanlık yaratıklar ve engellerle karşılaşmış. Ancak asanın gücüyle her engeli aşmayı başarmış. Kuzu ona öğrettiği her adımda Elara'nın içindeki ışık daha da parlıyormuş. Bir gün Elara ve kuzu karanlık bir mağaraya ulaşmışlar. Mağaranın içi öylesine karanlıkmış ki Elara'nın kalbi korkuyla çarpmaya başlamış. Ama o an kuzu ona şöyle demiş: "Gerçek ışık senin kalbinde saklı. Onu bulmalısın." Elara derin bir nefes almış ve gözlerini kapatarak içindeki ışığı bulmaya çalışmış. Birden kalbinde bir ışık yanmaya başlamış. O ışık tüm mağarayı aydınlatmaya başlamış. Karanlık yaratıklar yavaş yavaş geri çekilmişler ve mağara aydınlıkla dolmuş. Elara ışığının gücüyle ay ışığını geri getirmeyi başarmış. Kraliçe Luna Elara'yı ödüllendirerek ona ışığın taçsızı unvanı vermiş. Elara geri döndüğünde Ay Işığı Krallığı her zamanki gibi parlak ve aydınlıkmış. Ay geceleri daha parlak, gökyüzü daha güzel olmuş. Elara cesaretinin ve kalbindeki ışığın gücüyle karanlık dünyayı aydınlatıvermiş.